Fındık! Fındık! Aa, Fındık. Şunu bırakır mısın?
Ah, şu güzel havayı içine bir çeksen ne huzurlu. Bundan sonra burada yaşayacağım. Gemiyle dünyayı dolaşmaktan çok sıkıldım doğrusu.
Gerçekten de deniz kokusu yerine bunu mu tercih ediyorsun yani?
Kesinlikle. Kendine gelmek için yürüyüşten güzeli yoktur. Turnasol'un gelememiş olması çok kötü.
Evet. Profesör Turnasol bu defa neyle uğraşıyor merak ettim. Neredeyse 3 haftadır laboratuvarından çıkmadı. Martin Spike'a geri dönsek iyi olur kaptan. Hem de hemen. İyi de Fındık nerelerde? Fındık! Fındık!
İşte geldi. Buna inanamıyorum. Makine burada.
Ben profesörün işini bitiririm. Sen diğeriyle ilgilen.
Zevkle.
Teşekkür ederim.
Ne fırtına ama.
Burası çok rahat ve sıcak ama.
Ha? Aa!
Oh, binlerce kasırga adına iyi misin Tenten?
Ben iyiyim. Ama anlayamıyorum. Cam yıldırım düştükten sonra çatladı.
Haklısın. Bunu gördün mü? Gerçekten de inanılmaz.
Evet. Böyle bir şeyi hiç görmemiştim.
Efendim? Cutlass mı? Hayır bayan. Kas kasabanın numarası 000431. Ayrıca fırtına zamanı telefonla konuşmanın çok tehlikeli olduğunu da unutmayın.
Kaptan!
Binlerce kasırga aşkına, kabuklu deniz hayvanları adına.
Ne?
Binlerce kasırga adına bir bu eksikti. Karayel'in gücü adına şimdi ne oldu ha? Oo, binlerce kasırgada kalmış kabuklu deniz hayvanları aşkına siz kimsiniz? Ne istiyorsunuz?
Aa, elektrikler geldi.
Ah, çok uzun hikaye dostum. Tam yolda gidiyordum ki çat. Önce mum parçaladı. Jolene dedim kendi kendime. Jolene benim adımdır. Jolene dedim kendi kendime. Sığınmak için böyle bir evin yakınlarında bulunmaktan ötürü ne kadar şanslısın.
Ya çok şanslısın.
Aha, eşinizle tartıştınız sanırım.
Eşim mi ya? Yıldırım yüzünden oldu.
Yıldırım mı? <laughs> Eminim sigortanız da yoktur. Ne şanslısınız ki Rock Bottom Sigorta Şirketi'nden bendeniz evinize geldim. Aa, size küçük bir poliçe düzenler, bu sorunu hallederim.
Çok naziksiniz.
Böyle uzun törenlere falan hiç gerek yok aslında. Ne kadar gereksiz ayrıntılar değil mi? Evet, bence de öyle.
Ya bence de.
Aslında ben amcam Anatol'e çekmişim. Ah, bu da neydi? Yüzünüzü görmeniz gerekirdi. Tam... Aman tanrım, siz de gördünüz mü? Ben artık gitsem iyi olur. Zaten yeterince vakit kaybettim. Hoşça kalın.
Güzel kedimin bıyıkları aşkına ne oluyor?
Sanki dışarıdan bir silah sesi geldi.
Binlerce kasırga aşkına ne oluyor ha?
Profesör! Profesör? Her şey yolunda mı?
Emin olun ki tek bir damla bile su geçmiyor.
İzninizle profesör.
Aa, bu delik mi? Bu yılki güveler de bir alem.
Gerçekten de silah sesiymiş.
Peki kim bu benim arazimde?
Fındık bir şey bulmuş olmalı.
Kasırgalar aşkına. Ölmüş mü?
Hayır, yaşıyor. Polisi arasak iyi olur.
Ben polisi ararım. Sen burada onunla kal.
İyileşeceksiniz. Ah, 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 ah.
Ne oldu? O iri yarı adam nerede?
Gitti. Yanında biri daha vardı. Polis geliyor mu?
Arayamadım. Hatlar kesilmiş. Yine ne var?
Bana acıyın. Lütfen acıyın.
Kabuklu deniz hayvanları adına. Çık yoksa ateş ederim.
Lütfen beni vurmayın. Ben kendi halinde biriyim.
Peki ama söylesene, orada ne işin vardı ha?
Biri bana ateş etti. Ben sadece yürüyordum. Sonra birden bam. Ben de kendi kendime Jolie'nin biri seni öldürmek istiyor dedim.
Tenten! Tenten! Ayna çatladı, patladı.
Kaptan?
Patladı, çatladı. Acele et hemen gel, gel, banyoda bir şeyler oluyor. Çabuk.
Aman tanrım, aman tanrım. Aman tanrım, nasıl oldu hiç anlayamadım. Her zamanki gibi yolumda gidiyordum. Sonra birdenbire çat.
Işıkları kim söndürdü? Aynen öyle.
Thompson ve Thompson.
Merhaba Tenten, seni uyarmaya geldik. Bordurya ajanları buralarda dolaşıyorlarmış. Aynen öyle. Buralarda Borduryalı ajanlar var diye duyduk.
Bu bazı şeyleri açıklıyor ama hala tam anlayamadım.
Merhaba Turnasol.
Oh, merhaba.
Bir yere mi gidiyorsun?
Yok, hayır. Bir yere gidiyorum. Cenevre'de nükleer fizik konferansına katılacağım da.
Bundan bana hiç söz etmemiştin.
Ha, merak etme. Sadece 3 günlüğüne gitmem gerek. Tren az sonra hareket edecek. Görüşürüz.
Kimileri hiçbir zaman değişmez.
Ama bu çok tuhaf. Kafası her zamankinden çok daha meşgul gibi görünüyor.
İşte geliyor. Hazır ol, tamam mı?
Bu defa onu yakalayacağız.
İyi günler profesör, sizi kasabaya kadar bırakayım mı?
Hayır, sağ olun. Ama beni kasabaya bırakırsanız sevinirim.
Korvik taşın bıyıkları aşkına yine kaçırdık.
Kaptan, aslında her şeyi baştan bir düşündüm.
Ya öyle mi?
Ne zaman bir şey çatlasa profesör laboratuvarında çalışıyor oluyordu. Dün Cenevre'ye gitmek için yola çıktığından beri de hiçbir şey olmadı. Bu koku da ne böyle?
Sanırım bu tütün kokusu. Evet, tütün.
Ama profesör sigara içmiyor ki.
Haklısın.
Oh!
Dur bakalım.
Ah! Hmm.
Ne buldun orada?
Bir paket sigara. Fındık adamın paltosunu koparınca cebinden düştü.
Üzerindeki yazılara bak.
Şu kırık camlara bir bak.
Binlerce kasırga aşkına tüm o camlar.
Kaptan, Otel Cornavin, Cenevre.
Evet.
Sence bunun bir anlamı var mı?
Turnasol her zaman o otelde kalırdı.
Profesörün başı belada.
Merhaba. Biz Profesör Turnesol'ün dostlarıyız. Kendisi burada mı?
İyi günler beyler. Evet, burada kalıyor ve şanslısınız ki anahtarı burada değil. Demek ki şu an odasında.
Onu aramanız mümkün mü acaba?
Elbette. Affedersiniz ama cevap vermiyor.
Kulakları pek duymaz, biz çıkıp bakalım.
Oda numarası 122, 4. kat.
Teşekkür ederim.
Sağır olduğunu biliyorum ama bu kadar da fazla.
Ah tanrım, sanırım benim arkam dönükken otelden ayrılmış. Çok özür dilerim beyler, sanırım birbirinizi bulamadınız.
Nereye gittiğini biliyor musunuz peki?
Nyon'a saat kaçta tren olduğunu sormuştu. Ondan önce de Nyon'dan birinin telefonunu istemişti. Sanırım Bay Topolini ya da Topolino.
Topo, Topolini, Topolino. İşte burada. Alfredo Topolino. Senser Caddesi 57 numara. Nyon. Tren saat kaçta?
4'e 20 kala, korkarım yetişemeyeceksiniz.
Aa, kaybedecek zamanımız yok. Hadi gidelim.
Aa!
Hey, nereye bastığına dikkat etsene.
Yani bu benim suçum muydu?
Ne? Benimle nasıl böyle konuşursun? Seni gidi sefil yaratık.
Ben mi? Seni yaratık seni. Binlerce kabuklu deniz hayvanı aşkına.
Lütfen kaptan, treni kaçıracağız.
Sefil yaratık ha? Seni gidi ah salak, parazit adam. Şanslısın ki acelem var. Bir daha karşıma çık. Aa! Aa!
Şoför bey, istasyona. Acele edin lütfen. Sana çelme takan adamın profesörün laboratuvarında bulduğumuz palto parçasına benzer bir palto giydiğini fark ettin mi? Hem de aynı sigarayı içiyordu.
Ha, şoför! Fındık! İkisi de su üstüne çıkmadı. Fındığı göremedim. İşte burada.
Tenten ve arkadaşını saf dışı bıraktığımıza göre işimize devam edebiliriz. Heh? Korvitaş'ın bıyıkları aşkına buradalar ve hayattalar. Neyse onları Yuri.
Ha? Aa!
Ahmaklar! Kuş beyinliler!
Acele et kaptan. Geç kalmış olmayalım da. Şu sesi dinlesene.
Sanki biri boruya vuruyor gibi.
Kilitli değil. Bay Topolino! Profesör Turnesol!
Sanırım kimse yok.
Ses de birden durdu. Aman tanrım, sen de kimsin?
Ben kim miyim? Ne saçma bir soru. Ben Profesör Topolino. Peki sen kimsin?
Ben Tenten, bu da Kaptan Haddock. Profesör Turnesol'ün dostlarıyız.
Turnesol mü? O alçağın teki.
Alçak mı? Turnasol mu? Beyefendisi böyle konuşmaktan...
Evet. Evet, alçağın ta kendisi. Beni dövdü, bağladı. Sonra da burada çürümeye bıraktı. 2 saattir buradayım.
2 saat mi? O zaman Turnesol olamaz ki. 2 saat önce hala Cenevre'deydi o.
Turnesol bana bir mektup yazdı ve uzman olduğum konu olan ultrasonla ilgili bir buluşu olduğunu söyledi. Buluşmak istedi. Keşfinin sonuçları onu telaşlandırmıştı. Bugün buluşmak üzere sözleştik.
Bu adamı tanıyor musunuz?
Hiç görmedim. O kim?
Dünya üzerindeki tek Profesör Tournesol.
Yani?
Yani size saldıran kişi onun yerine geçmiş. Ha? Aynı sigara. Sigara içer misiniz profesör?
Bunlar asistanım Boris'in. Bordurya'ya ailesini ziyarete gitti.
Bordurya mı? Thompson'ların bize bahsettiği ajanlar. Şimdi anlamaya başlıyorum.
Boris, zamanın dolmadığına emin misin?
Eminim. Ama çok az zaman kaldı.
Asistanınız Bordurya ajanlarını arayıp Tournesol'ün ziyarete geleceğini söylemiş olmalı efendim. Ajanlardan biri size saldırıp profesörün gelmesini beklemiş olmalı.
Şimdi neler olduğunu anladım.
Peki ama Tournesol'e ne yaptılar?
İşte böyle. Hepsinden bir anda kurtulmayı başardık.
Buradayım.
Yaralı mısınız?
Sanmıyorum. İki adam bir de köpek vardı. Oh. Tournesol. Ah.
Diğerleri nasıl?
Önemli bir şeyleri yok. Ama şoktalar.
Fındık. Fındık nerede? Aferin oğluma.
Polis, İsviçre'de gizli görevde soruşturma yapıyoruz. Hedik ve Tenten'i arıyoruz. Daha doğrusu İsviçre'de Hedik ve Tenten'i bulabilmek için kılık değiştirdik.
Anlıyorum. Bu taraftan gelin.
Bakıyorum da yerler tertemiz bayan. Nasıl da güzel parlıyor.
Evet, daha yeni cilalandı. Dikkat edin.
Profesör Tournesol, nerelerdeydiniz?
Ha, hiç dert değil. Ben de treni kaçırmıştım.
Binlerce kasırga adına yaşıyorsun. Seni gidi çakal seni hepimizi çok meraklandırdın.
<laughs> Yo, hiç de değil, hiç de değil.
Keşfiniz çok önemli olmalı profesör. Eğer yanlış kişilerin eline geçerse sonuç tam bir felaket olabilir.
Ha, çok haklısın. Yapacak daha çok işim var. O yüzden gitsem iyi olur. Sonra görüşürüz.
Beyler, yeni ziyaretçileriniz var.
Thompson ve Thompson.
Ziyarete gelmiştik ama senden daha uzun süre buradayız gibi.